Herkese iyi günler. Bu günler koronavirüs günleri. Korona pandemisi içerisindeyiz ve ilk defa, dünya ilk defa böyle bir şeyle test ediliyor. Koronanın geçirilebilmesi için üç tane şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi, ilki aşının bulunması. İkincisi bütün insanların bağışıklığının yükselmesi. Yani bir şekilde hepimiz bağışıklığımızı güçlendirecek olan enfeksiyonu olmamız ve bağışık hale gelmemiz. Bir üçüncüsü de koronavirüsün mutasyon geçirip artık normal bir virüs, normal bir soğuk algınlığı haline gelmesi. Ama şu ana kadar bunların hiçbiri gerçekleşmiş değil. Ve ülkemizde şu anda e, koronavirüs sayıları azalırken ve bir takım tedbirler alırken o tedbirleri gevşettiğimiz anda koronavirüs sayılarının arttığını görüyoruz. Ve bu artış ileride maalesef koronavirüsten dolayı insanların vefat etmesine de neden olacak. Özellikle son bayram öncesinde aldığımız bir takım koronavirüs önlemlerine geri dönmemiz gerekiyor. Ve sosyal mesafeye, maskeye, el yıkamaya lütfen dikkat edelim. Herkese iyi günler.